Önce Türkiye ile ilgili pek bir şey anlatmıyorlardı. Ben konuştuktan sonra yani Türkiye'ye yönelik stratejilerin ne olacağını söylemiyorlardı. Ben konuştuktan sonra peş peşe hadisler yayınlamaya başladılar. Birincisi, İstanbul kuvvetle güçle alınmayacak. Neyle alınacak? İlimle, irfanla alınacak diyor. Kim diyor bunu? IŞİD söylüyor.
Evet.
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 İlk defa böyle.
He.
Buna artık inanıyoruz diyor.
Buna inanıyoruz diyor. O yüzden biz Türkiye'ye bir saldırı düşünmüyoruz diyor. İkincisi diyorlar, Türk size ilişmezse siz Türkiye'ye ilişmeyin. Hadis var diyorlar. O yüzden de biz bunu yapmayız diyorlar. Ama ben söyledikten sonra bunu söylediler.
Evet.
Ben bunu aylarca söyledim. Ondan sonra kanaatleri geldi. Dolayısıyla IŞİD'in durdurulması 2016-2017'leri bulur.
İnşallah.
O vakte kadar devam ederler, edecekler yani söylüyor. PKK diye de bir şey kalmaz. Milletimize büyük geçmiş olsun. Bitti yani PKK.
İnşallah.